Merhabalar, canlı yayına ve YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün önemli bir gün, on dokuz Ocak, Trump'ın ofisteki en son iş günü. O nedenle çok ciddi anlamda Senato binasında da sarayın oralarda da polis barikatları görüyoruz, protestolar görüyoruz. Trumpçılar, Cumhuriyetçiler ciddi anlamda devlet memurlarına benim paramla sen maaş alıyorsun gibi hakaretler yağdırıyorlar. Çok fazla karambol var. Tabii durum böyle olunca da önemli kişilerin söyleyeceği mesajlar artık iyice önemli hale geldi. Kim bu önemli kişiler? Biden, Janet Yellen ve tabii ki Powell'ın vereceği mesajlar. Bugün Janet Yellen, yani yeni Maliye Bakanı, Amerika'nın yeni Maliye Bakanı, eski Fed'in başkanı, aynı zamanda Trump'la hep kafa kafaya çarpışmış. Demir, Iron Lady, demir kadın demeyeceğim ama böyle konuları hakkında piyasanın kendi nefesini kendisi alması gerektiğini düşünen bir e, demokrattan bahsediyoruz. Şimdi bugün bizim saatlerimize saat on on bir gibi Senato'da bir konuşma gerçekleştirecek. E, bir nokta dokuz trilyon dolarlık Biden'ın önerdiği teşvik paketini savunması bekleniyor. Ama genel olarak Yellen E, zayıf dolar isteyen bir isim değil. Zaten Trump'la Janet Yellen'ın bu kadar kafa kafaya vermesini, vurmasının en önemli nedenlerinden bir tanesi de birinin zayıf dolar isteyerek yatırımları ülke içine çekmesi ki bu kişi Trump. Diğeri de piyasanın dinamiklerini bırakalım, kendi içinde bir dolar kuru oluştursun, diğer para birimlerine karşı rekabet avantajını tutabilmek için kendi kafasına göre davransın diyen bir Janet Yellen vardı. Şimdi Biden belli ki buna izin verecek. Ama Biden sahneye çıkmadan evvel acaba bu dört yıllık süreçte sağlığını muhafaza edebilecek mi diye konuşmalar da var. Burada tabii ki Kamala Harris'ın devreye girdiğini ve birazcık daha farklı yerlere e, ülke politikalarını götürdüğünü göreceğiz. Demokratlar bana göre Joe Biden'ın dilinden e, düşmeyecek Türkiye. Ama nasıl? Çin'i yalnızlaştırmak için. Bir dönem Çin'le Türkiye'nin tekrar yakınlaştığını göreceğiz ki Çin'in en büyük hedefinin Akdeniz'e inmek olduğunu biliyoruz. Sonuçta Çin, Rusya, İran ve Türkiye dörtlüsünün bu kadar uzun süredir birbirlerini bir şekilde kolluyor olmalarının en ana nedeni de şu anda bizim iki bin yirmi bir yılında sıkça konuşacağımız Doğu Akdeniz tabii ki. Çünkü Yunanistan'la aramızda kötüleşmeler yaşanabilir. Yani Covid'den dolayı Bir tedirginlik tekrar gündemde. Aşılar evet oluyor ama dolar endeksinin artmasının en önemli nedeni birincisi görev değişikliği ve Biden'ın bundan sonrasında ne yapacağının görülmek istenmesi. Bu bir kere bir belirsizlik. En önemli belirsizlik. Dolar endeksini artı on yıllık tahvillerin artmasındaki en önemli neden bugün Trump'ın on, Trump'ın son günü olması, belli kaosları neden olabilecek olması ve Biden geldikten sonrasında nasıl bir ajanda izleyeceğini olması. Çünkü biz Biden'ı Obama döneminden biliyor olsak bile neyi bilmiyoruz? Değişen dünyaya Biden'ın nasıl ayak uyum sağlayacağını. Biden yaşlı bir lider, klasik bir lider, ee, toplumların ve kurumların devam etmesini isteyen bir lider. Ama yeni dönemde bakalım neler gerçekleşecek. Yellen'ın şimdi altın yatırımcısı olarak gözümüz kulağımız nerede? Yellen'ın konuşmasından çıkacak ipuçlarında. Yellen piyasayı zaten Wall Street Journal'da da bu haberleştirilmişti. Yellen piyasayı serbest bırakacak bir Maliye Bakanı olacak. Mali teşvikleri destekleyecek. bir nokta dokuz trilyon dolarlık ilk teşvik paketini destekleyecek. Buradan altın güzel desteğini alacak. Altın iki bin on üç senaryosuna geri mi gidiyor diye haberler çıkmaya başladı. iki bin on üç senesinde biliyorsunuz sert bir şekilde düşmüştü ve yatay seyretmişti iki sene boyunca. iki bin on beş iki bin on altıya kadar biz görmedik ve sürekli iki bin dolar aşacak mı, iki bin dolar aşacak mı diye de haberlerini yapmıştık televizyonlarda. Şimdi iki bin on üç senaryosuna uygun olan bazı şeyler oluşuyor olsa da bu arada şunun da parantezini açayım ki dol-, e, altın artacak kesin. Bütün ibare, emarelerde onu gösteriyor. Ama dediğim gibi piyasa şu anda normale dönebilmesi için biraz kendi haline bırakılması gerekiyor. Kendi haline bırakılırken de oluşturacağı sinyalleri okudukça sizlere anlatmaya çalışacağım. O nedenle piyasalar üzerinde çok kalıcı bir gücüm olmuş olsaydı zaten hepinizin de dediği gibi burada öngörülerimi paylaşmazdım. Ben o öngörülerim üzerinden fiyatlandırırdım bütün yatırımlarımı. Ama altın açısından yılın ilk çeyreği olumlu ve yılın ilk çeyreği haricinde Eylül, Ekim, Kasım'da olumlu bir şekilde karşımıza çıkacak. Bana göre iki bin on üç senaryosu gerçekleşmeyecek. Ama tabii ki bu sizin dinlediğiniz uzmanlara, dinlediğiniz isimlere bağlı. Ben iki bin on üç senaryosunun gerçekleşeceğini düşünmüyorum. Çünkü ciddi teşvikler gelecek ve Fed'in, e, sahneye çıkmasıyla, Maliye Bakanı ile el ele vermesiyle ve teşviklerin desteklenmesiyle biz tekrar altının, e, yıldızının parladığı zamanları göreceğiz. Gümüş de bununla beraber gidecek ama tabii ki altın kadar hareketli bir seyir beklenmiyor. Benjamin Graham'ın size bir şeyini söylemek istiyorum. Benjamin Graham e, ünlü bir ekonomisti, İngiliz asıllı Amerikan bir ekonomisti ve değer yatırımlarının babası olarak bilinirdi. Şöyle bir lafı vardır. Piyasalar Aşırı iyimserlik ki bu senetleri ciddi anlamda yukarı çıkarır. Sürdürülemeyen bir iyimserlikle hisse senetleri yukarı çıkar ve gerekçesiz kötümserlik hisse senetlerini aşağı indirir. Bunun arasındaki bir sarkaçtır. Yani aslında doğru yatırımcı iyimse, kötümser olan senaryosunu iyimsere satan bir realisttir. Piyasalar gerek piyasalar sürdürülemez iyimserlikle gerekçesiz kötümserlik arasında devamlı gidip gelen bir sarkaçtır. Doğru yatırımcı kötümser hikayesini iyimsere satandır. Yani nedir bu? Her zaman benim söylediğime çıkıyor. Kötüyken alacaksınız, düşerken alacaksınız, iyiyken satacaksınız. Nitekim şimdi Biden'daki bu belirsizlik altını etkiliyor. Tamam, dolar endeksinin artması ve on yıllık tahvillerin artmasıyla beraber ki bu hisse senetlerinde düşüşe neden oldu. Burada şimdi altından birazcık böyle altının kazıldığını görüyoruz. Ama bitmedi çünkü dediğim gibi bugün alacağı mesajlar önemli. Ee, bu arada da hani siz bugünü önemsersiniz, önemsemezsiniz, işte Beste hep tarih veriyor dersiniz. Orası tamamen size kalmış. Çünkü tekrarlamak istiyorum. Bu YouTube'da çok fazla insan bir günde zengin olmaya çalışıyor. Bir günde birisinin size formül vermesini istiyorsunuz. Ben şunu okudum geçen, çok doğru. Bazen kek için Allah'a yalvarırsınız. Ama Allah size aslında yumurtayı, şekeri, sütü, unu vermiştir ama ne kadar çok istediğinize bakar. Acaba o içerikleri birleştirip aslında sizin hayatınızda bir kek yapacak, o sürekli Allah'a yalvardığınız keki yapacak maharetiniz var mı? Veya gözünüz açık mı diye. O nedenle artık ben belli şeyleri gerçekten hiç umursamadığımı fark ettim. Kriptoya geçelim. Ee, bu arada herkes bunu konuşuyor. Perşembe günü başlıyor. Ben olsam kaçırmam. Orada Eren Caner'le bütün fırsatları konuşacağız. E, kriptoda Bitcoin otuz altı bin beş yüz dolar eşiğinde böyle sallanıyor. Onun sallanması iyi çünkü altcoin rallisi artık geldi geliyor. Hatta yani öncü adımları da geldi. Ethereum bin üç yüzün üzerine çıktı. Bakın tıngır mıngır tıngır mıngır on üç ila on üç Ocak arasındaki bu haftada kendini biraz gösterdi. E, Link Ethereum'u ve Bitcoin'i arkada bırakacak karlarını önce almıştı. Birazını geri verdi. Ama dediğimiz gibi e, kripto paralarda yüzde elli kazandığınızda birazını realize edip kenara koymalısınız. Bitcoin'in otuz altı bin beş yüz veya bir seviyede rölantide olacak olması ki bu hafta rölanti haftası diyebiliriz. E, devam edecek olması, yavaş yavaş e, Bitcoin'in rekorlara doğru gitmesini sağlayacak e, emarelerin çıkması için ne olması gerekiyor? Bir kere e, Bitcoin madencilerine verilen paraların düşmesi gerekiyor. Yavaş yavaş düşüşe geçti, bu etkili. Binden fazla Bitcoin tutan hesapların sayısının artması gerekiyor. Bu yavaş yavaş geliyor ve aktif hesapların. Yani soğuk cüzdanda tutanların değil de sıcak cüzdanda trade edenlerin olması gerekiyor. Ee, şimdi Asya'nın biliyorsunuz kötü bir etkisi var maalesef. Çin kendi dijital parasını pazarlamaya gireceği için Bitcoin'i, batılı Bitcoin'i bir şekilde e, durdurmaya çalışıyor. Ee, ırkçılık, yani kripto ırkçılığını her halükarda göreceğiz. Kripto ırkçılığına bir zaman sonra piyasaların çok dikkatle izleyeceği aşı ırkçılığı da gelecek. Ee, dün söylediğim gibi piyasalar bizim e, yaşayacaklarımızı çok daha önceden fiyatlayabilitesi var. Neden mesela BioNTech hisseleri neden bir anda düştü? Bu kadar herkes BioNTech'e bel bağlamışken neden BioNTech bir anda e, ortadan yok oldu da işte Sinovac her yerde aşılanıyor veya e, işte BioNTech açısından daha çok ölümler ve problemler çıktı. İşte bunlar piyasada aslında biraz konuşulmuştu. Ee, dediğim gibi piyasaların kendi haline bırakılıyor olması altının, gümüşün daha gerçekçi adımlarla bir yerlere gelmesini sağlayacak. Çünkü altının özellikle neden yükselmiyor, neden yükselmiyor diye bizim kafamızı karıştırmasının en önemli nedeni iktisadi ve ekonomik parametrelere uymayan şeylerin gerçekleşiyor olması. Gerçekten Amerika'da önemli bir dönüşümden geçiliyor. Özellikle para politikalarında. E, Amerika'nın para politikalarını değiştirmesi demek, bir şekilde doların e, çıkması demek ki şunun da altını çizeyim. Şimdi Janet Yellen zayıf dolar istemiyor. O zaman teşvik paketlerini verecek ama bir noktada da biraz durduralım, yani doların değerini çok düşürmeyelim diye bir çıkış da yapabilir. O yüzden dikkat etmek lazım. Yani böyle teşvikler akacak, biz kendimizi bırakalım diye değil. Ben şunu anladım ki piyasalarda iki tarafı da iyi kodlamak gerekiyor. Bunu iyi bilmeliyiz ve e, yatırımlarımızı da ona göre şekillendirmeliyiz. Kripto anlamında güzel zamanlar. Şimdi Şubat'ta çok iddialı zamanlar gelecek. Siz yirmi Ocak, şimdi Ocak temaslarını konuşuyoruz ama yirmi Ocak'ta Biden sahneye çıkıyor. Ama onun kendine gelmesi, belli politikaların ortaya çıkması e, Şubat ayını bulacak ve Şubat'ta gerçekten iddialı şeyler göreceğiz. Yani Orta Doğu üzerinde de, Rusya üzerinde de, Çin üzerinde de ki Çin'le uğraşım devam edecek. Yani Şubat ayında biz böyle artık yavaş yavaş Biden'ın, Kamala Harris'in, bu yeni oluşturulan e, kadronun nelere gebe olduğunu anlayacağız. E, iddialı zamanlar, bu iddialı zamanlar altına ve kriptoya yarayacak, orası kesin. Kripto anlamında farklı ralliler var şu anda. Yani şu iki üç günde bile çılgın şeyler yaşayabiliriz. Bu hafta sonu önemli olacak. Bu hafta sonu ciddi anlamda kriptoda farklı rüzgarlar olabilir. yirmi bir Ocak'ta Perşembe günü, yani iki gün sonra da bir Merkez Bankası toplantımız var. Orada pas geçme ihtimali de yavaş yavaş ortaya çıktı. Çünkü dolar bu vakte kadar ve enflasyonun da beklentisinin de durmasıyla beraber e, birazcık böyle dolar yedi elli yedi otuz arasında bir banda oturduğu için çok fazla da ellemeyip Biden'ın biraz politikalarını görmek isteyecekler. Nitekim yirmi iki Ekim'de biliyorsunuz bir Merkez Bankası pas geçmişti. Biden acaba seçimde çıkacak mı diyeydi.
Bu da aynı şey gene e, koltuğa gelirken acaba nasıl bir ajandayla geleceğinin görülmesi de Merkez Bankası'nın politika belirlemesinde önemli olacak. Dediğim gibi tekrarlayalım şöyle net net. Altın şimdi rüzgarını almak üzere, bu akşam Janet Yellen'ın konuşması önemli, altında, gümüşte ve kriptoda tabii ki. Ama yine de bir kulağımız e, güçlü dolar isteyen, yani rekabetçi dolar isteyen Yellen'ın teşvik paketlerine yaklaşımını izleyerek bakacağız. Bugün Trump'ın son iş günü neler gerçekleşeceğini göreceğiz. Yemin töreni, yirmi Ocak'ta yemin töreni e, yarın ciddi anlamda konuşulacak. E, bugün kritik bir eşik, yani Amerika'da gerçekten bir bayrak değişiminin haricinde olaylı ve problemli bir bayrak değişimiyleyiz. Şubat ayında Trump'ın yargılanması başlayacak. Şubat, Mart ayı kriptolar anlamında çok farklı şeylere bizi götürecek. Çünkü şunu anladık ki kriptolar artık kurumsalların girmesiyle çökmekten uzaklaştı. Ee, şimdi burada buradaki oranları da söyleyeyim. otuz üç bin dört yüzden sonrası ki bakın o alt eşikleri aslında hep zorluyor bir. otuz dört, üç bin dört yüzden sonra otuz iki bin sekiz yüz, otuz binin altına inerse de yirmi sekiz bin dört yüze yirmi beş bin beş yüz önemli eşikler. Buraları gördüğünüz zaman panik mi yapacaksınız, satacak mısınız, alacak mısınız bunu fark edeceksiniz. Bazı küçük küçük coinlerde e, hızlı hızlı değişiklik yapmak, al sat yapmak size birazcık daha tecrübe kazandıracağı için madem kripto anlamında yüklü bir para sokmadan önce bunu öneririm. Girin bir Bitlo'ya bakın benim referansımla. E, girin bir bakın neler oluyor neler bitiyor görelim. E, bu arada şunu da söylemek istiyorum ki ben artık şunu fark ettim. E, İzleyicilerim arasında kısa vadede belli şeyleri kazanmak isteyen insanlar varsa Ethereum mesela bin üç yüz doksanları görürse orta vadede yükselecek, bunu söyleyeyim. Büyük ralliler beklemeyin Bitcoin'de, bunu da söyleyeyim. Yani elli bin dolarla altmış bin dolarları biz işte Haziran'a doğru göreceğiz, bunu da söyleyeyim. Altında düşükten toplayanlar kar etmeleri çok çok yakın, bunu da söyleyeyim. Yani özetle e, ilginç günler bizi bekliyor. Sakin olanın, sabırlı olanın, bir stratejisi olanın yanında olacak. E, o zaman ne diyoruz? Morali yüksek tutuyoruz, kârda kalıyoruz. Yorumlarınızı lütfen ihmal etmeyin. Ama yani böyle her e, postun altına kötü yorum yazacaksanız ben hepsini görüyorum. Bir tanesine yazsanız da görüyorum ama e, artık o e, genel olarak şunu da fark ettim ki genel stres aslında sizin olaylara nasıl cevap verdiğinizde. Bazen videolarda çok net şekillerde cevap vermeme rağmen o kadar çok aynı şeyin üzerine ısrar eden izleyiciler, takipçiler var ki ben onların özellikle yaptıklarını düşünüyorum. Ee, ve e, yani çok ilginçtir. Sonuç olaraktan sizin kendi aklınız ve kendi karar mekanizmanız var.
Yayının ortasında da söylediğim gibi siz bazen kek için, börek için Allah'a yalvarıyorsunuz ama aslında hayatınızda size bu keki böreği kendinizin yaratmasını sağlayacak içerikleriniz var ama göremeyecek kadar körsünüz. YouTube'dan bir yatırımcı veya bir ekonomisti dinleyip sizi bir günde zengin etmesini istemek de tamamen abesle iştigal. Yani komedinin Allah'ı. O yüzden oraya bizi batırdın, bizi yaktın, niye beş yüz otuz beşte bana sat demedin diyen arkadaşlara söylüyorum. Satsaydınız kardeşim, sizin aklınız yok mu? Yani bazen insanlar karlarından vazgeçmeyi öğrenmek zorunda. Bunu ben size öğretemem. Ben size ananız değilim, babanız değilim. Ben öngörülerimi söylüyorum. E, ve düzgün bir şekilde bunu karara dökmek. Para sizin paranız. Beni hiç ilgilendirmiyor. Ben kendi paramdan sorumluyum. Yok öyle kayb kazanınca benden, kaybedince sizden. Ben size öngörü söylüyorum. Kaynaklardan derlediğimi, toparladığımı söylüyorum. Gerçekten bence artık... E, ne diyeyim, haksızlık ediyorsunuz diyeyim ama zaten bu tarz yorumlar yazanların hakmış, hukukmuş, adaletmiş falan anlayabileceğini düşünmüyorum. Sizin derdiniz kaybınızda bir suçlu bulmak, kesinlikle bir sorumluluk almamak ve bu işi böyle devam ettirmek. Eminim ki yani bu tarz insanlar, sorumluluk almayan insanların çocukları falan da varsa eminim çocuk düştüğünde çocuğa kızıyorlardır. Yanlış bir şey olduğunda karşısındakine kızıyordur. Çünkü bu bir insan davranışı ve maalesef Türkiye'de bu insan davranışı çok fazla var. Hani içerlemeyeyim içerlemeyeyim ama bazen gerçekten yani böyle özellikle kırmak için, özellikle bu videoları dışarıdaki insanlara kötü yansıtabilmek için özel bir çaba var. Ee, valla dediğim gibi beddua edenindir. Ocağın yıkılsın diyen çocuğun ölsün, yani beddua edenindir. Ben hiçbir zaman da sizin bu e, kendi kararlarınızı kendinizi verememediğiniz acizliğinizden dolayı yaşadığınız zararların sorumluluğunu ben almayacağım. Yatırım tavsiyesi değildir diye net şekilde söylüyorum. Ben öngörülerimi paylaşıyorum sizinle. Buna göre de hareket ediyorum. Hani şimdi sizi sinirlendirmişler bilmem demenize de gerek yok. Evet, sinirlenebiliyorum. Çünkü ben de bir insanım. Çok normal. Ve gerçekten kötü niyetli yorumları özellikle orada bırakıp ifşa etmeye karar verdim. Ee, ne kadar sevgiyle bana yaklaşıp Beste Hanım aslansınız, kralsınız, kaplansınız deyip iki gün sonrasında cevaplarına, mesajlarına cevap vermedim diye bana küfreden insanlar var. Ben call center'da çalışmıyorum. Her şeye cevap vermek zorunda değilim. Olabildiğince sizlere yetişmeye çalışıyorum ama benim de bir hayatım var ve kusura bakmayın benim hayatımın e, Kahyası da siz değilsiniz. O nedenle ister izlersiniz ister izlemezsiniz. Ben sizler için olabildiğince beni gerçekten seven, gerçekten dinleyen izleyicilerim için olabildiğince iyi davranmaya çalışıyorum. Bu da artık son mu olur son olmaz mı bilmiyorum. Sinirlendikçe biraz çıkışacağım galiba. Galiba bunlar da lazım. Çünkü biraz böyle haddinizi aş-, haddini aşan arkadaşlar oldu. Hepsini bloklayacağım. Çok güzel blok atarım. İnanılmaz güzel blok atarım. İfşa edeceğim, rezil edeceğim. Çünkü benim emeğim, benim geçmişteki eğitimim, donamı, donanımım sizin gibi klavyenin karşısına geçip e, böyle bir yerini kaşırken sadece kin nefret kusmak için bana yorum yapanlar kadar ucuz değil. Çok teşekkür ediyorum. Dediğim gibi videoyu baştan sona izleyin. Kaydırmalı izlemeyin arkadaşlar. Dinleyebilecek olanlardan bahsediyorum tabii ki. E, para kazanmak isteyen, yatırımını mantıklı yapmak isteyen, kumarbaz olmayan izleyicilerimden bahsediyorum. E, çünkü gerçekten ilginç zamanlara giriyoruz. Dikkatli ve bir stratejiyle karar vermeliyiz. E, buna göre yol almalıyız. Altını, gümüşü, borsaları konuştuk. Dediğim gibi iyimserliğe çok E, sürdürülemez iyimserlik emtialarda mümkün değildir. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Sürdürülebilir, sürdürülemez bir iyimserlik görüyorsanız, rekor, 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 rekor görüyorsanız bir garip, aa, dur ben şuradan bir çekileyim der, demeniz gerekiyor. Balinalar nitekim böyle yaparlar. En kısa sürede görüşmek üzere. E, lütfen yorumlarınızı benden eksik etmeyiniz. Ama yapıcı olanlarını. Görüşmek üzere.